Sağlıklı beslenmek, tıbbi beslenmek sizin için çözüm üretememişse neden? Doğru beslenerek, canlı beslenerek sonuç üretememek mümkün mü? Elbette o yanlış beslenmenin bir faturasını yaşayacaklardır. Ama düşündüğünüz düzeyde olmayacaktır. Sağlıklı, tıbbi bir beslenme ile de umduğunuz sonuçları almak istiyorsanız duygusal dünyanızı çek etmeyi unutmayın. Evet, merhabalar arkadaşlar, ben Doktor Eyüp. Bugün sizlerle yeniden, yeni bir gündemle, yeni bir tıbbi beslenmenin tekrar hayatınıza nasıl yerleştirilebileceği ile ilgili ayrıntılardan bahsedeceğim. Evet, tıbbi beslenme yaşamın bir parçası haline gelirse sizin için sonuç üretir. Bir heyecanla hadi bakalım bismillah deyip bir şeyler yapıp ondan sonra ya bundan da bir şey olmuyor, ben bundan da bir şey anlamadım diyenlerdenseniz, evet, eğer ki bu duygularla bu beslenmeye gelmişseniz yanlış bir kafadasınız. Evet, bu kafayı değiştirmek için ideal bir video sizi bekliyor. Hazırsanız başlayacağız. Şöyle bir gerilin, bir kendinize gelin ve sağlıklı beslenmek, tıbbi beslenmek sizin için çözüm üretememişse neden? Tıbbi beslenme çalışmalarını sürdürüyor olduğunuz halde istediğiniz sonuçlarını alamıyorsanız neden? Evet, bu şekilde düşünen son derece ciddi bir sayıda insan olduğunu iyi biliyorum. Doğru beslenerek, canlı beslenerek sonuç üretememek mümkün mü diye düşünebilirsiniz. Sizi şöyle bir geçmişe götüreceğim. İkinci Dünya Savaşı döneminde Almanlar yıkılıyor. Sonradan da ciddi anlamda bir teknoloji, ciddi anlamda bir sanayi, ciddi anlamda bir dünyada söz sahibi bir ülke. Tekrar geriye götürüyorum. Birinci Dünya Savaşı dönemlerine ne sanayisi var, ne gücü, ne dayanacak takati, ne parası ve bir Çanakkale gerçeği var. Şimdi ne anlatıyorsunuz doktor bey dersiniz değil mi? Duygunun ve son derece motivasyonun ne olduğunu ve nasıl etki ettiğini bunlardan daha güzel örneklerle anlatamam. Bir ülkede çok iyi doktorlarınız olduğunu düşünebilirsiniz. Çok iyi öğretmenleriniz, çok iyi mühendisleriniz, çok iyi avukatlarınız olabilir. Çok iyi mimarlarınız olabilir. Ama sonuç itibariyle baktığınız zaman bu insanların her biri kendi bulundukları mesleği öylesine suistimal ederler ki bunlar birer katile dönüşebilirler. Bunlar birer zalime dönüşebilirler. Bunlar birer yıkıcıya dönüşebilirler. Evet, ne demek istediğimi anlıyorsunuz. Bizler eğer bu insanlara doğru bir karakteri de verememişsek meslekleriyle birlikte o mesleğin icrasında kendi sürekli çatıştıkları duygularından ve egolarından veyahut da başka kaprislerinden, meslekleriyle ilişkili olmayan bazı lüzumsuz hayal güçlerinin götürdüğü makam sevgisi veyahut da bilemediğimiz tuzakların birinde takılıp kalabilirler. Bütün bu tuzakların nerede mesleki anlamda kendilerine bir darbe vuracağını tahmin edemezsiniz. Dolayısıyla mesleki başarı aynı anda karakterle bütünleşmek zorunda. Motivasyonun ana kaynaklarından birinin bu olduğunu anlayabiliyorsanız şimdi fizyolojiye geçiş yapıyorum ve fizyolojide de buna benzer bir gerçekliği sizlere sunmak istiyorum. Bir insan dünyanın en güzel besinleriyle besleniyor olabilir. Son derece dikkatli, son derece dikkatli ve bu dikkatiyle birlikte her türlü kaynağa da ulaşabilir olsun. Ama bu insanın fizyolojisinde korku, kaygı, endişe, hayal kırıklığı, yaşama ait motivasyon zayıflığı gibi bir problem mi yaşıyor? Siz o kişinin o muhteşem gıda gruplarından bedenin nasıl tepki vereceğini eğer anlarsanız çok şaşıracaksınız. Evet, en sağlıklı dediğiniz gıdayı dahi bir insan sempatik ve adrenerjik sistem, kortikoid sistemi uyararak tüketiyorsa o yediğinden düşündüğünüz yararı göremiyor. Tıpkı çok iyi mühendisleri, doktorları, avukatları, mimarları yetiştirdikleri halde ülkelerine sadece zulmü, sadece hastalıkları artıran, sadece hapishaneleri dolduran ve çözümler üretemeyen bir kitle yetiştirmiş olduğunuzu sonradan fark edersiniz. Çözümler üretmek yerine problemleri artırarak insanları daha çıkmaza sokan bu okumuş bir kitleyi oluşturmak neyse, yediğiniz gıdayı tüketirken sempatik bir kanalı, adrenerjik bir sistemi, kortikoid bir sistemi aktive eden insanların yaşadıkları da aynıdır. Vücut bunları düşündüğünüz gibi değerlendiremez arkadaşlar. Son derece gereksiz dirençlerle karşılaştırırsınız onu. Son derece problemli bir direnç görürsünüz ki aşamazsınız, aşamazsınız, bir türlü aşamayacaksınız. Ben her şeyi çok sağlıklı diyorum. Bana bu şekilde çok sayıda hasta gelmiştir arkadaşlar. Evet, bakarım hayatlarına, önlerindeki tükettikleri her bir ürün son derece dikkatle seçilmiş. Son derece de dikkatle hazırlanmış. Ama bir şey ihmal etmiş. Evet, korkuları var, endişeleri var, panik ve son derecede hayatla ilgili duygusal bir kopukluğu var. Siz bu insanı bu doğru besinlerle dizayn edemezsiniz. Ona bu doğru besinin tek faydası var diyebilirim. Bu tarz insanlar eğer ki Olur ya bu yıkıcı duygulara beraber bir de toksik beslenme de olsaydı vay haline derdim o zaman. Çünkü malignite dediğimiz kanser gibi veyahut da gerçekten çok ağır metabolitik hastalıklar zinciri dediğimiz süreçleri önüne geçemeyecek şekilde yaşardı. Yaşardı. Ama buradaki doğru beslenme bu maligniteyi, kötü kanser yapılarını, kötü hastalıkların oluşum mekanizmalarını kilitliyor. Onlara doğru gitmeyi durduruyor. Ama o besinlerden istediği o muhteşem faydayı da göremiyor. Bir Almanya gibi sıçrayamıyor. Aslında kaynak var. Sadece motivasyon yok arkadaşlar. O bahsini ettiğimiz motivasyonun arkasındaki sebep hayatla ilgili kavgasıdır arkadaşlar. Yaşamla ilgili kavgasıdır arkadaşlar. Bu işle ilgili olur, özel hayatıyla ilgili olur, bu çocuklarıyla ilgili olur, kocasıyla ilgili olabilir. Kendisinin annesiyle babasıyla ilgili kavgası olabilir. Her neyse sonuç itibariyle bu tespit edilir ve bu tespite çözüm üretilir. Yani size gelen bir hastayı, bize gelecek bir hastayı sadece gıda yönüyle değerlendirip gıdasını düzenleyerek onun tedavi sürecine faydalı olmak çoğu zaman eksik bir tedavinin parçası oluruz. Orayı da keşfetmek, oraya da çözüm üretmek sizin tıp sanatının, tıp sanatkarlığınızın gerçek bir uygulayıcısı haline getirecektir. Dolayısıyla yediğiniz her gıdada son derece parasempatik dediğimiz relaksasyon sisteminin son derece güçlü serotonerjik ve mutlu edici faktörlerin etkin bir şekilde kullanılması ile ilgili ne gerekiyorsa yapmak tedavinizin bir parçasıdır. Şimdi ben bunun bir aksini anlatacağım size. Dedim ki Cumhuriyet tarihinde Çanakkale gerçeği var. Bu Çanakkale gerçeğinde yokluklar içerisinde bir halk ve o yokluklara rağmen yüksek motivasyonla o kişi alıyor bir memleketi bir başka yere götürebiliyor. Ben şunu soruyorum şimdi. Fizyolojide bu var mı? Evet. Fizyolojide bu var. Bakın çok kötü beslendikleri halde yaşama ciddi büyük beklentileri olmadığı için diyorum, bakın ısrarla. Büyük bir beklentileri olmadığı için, yaşamla ilgili stresleri son derece düşük olduğu için, insanlarla kavgaları olmadığı için, yaptıkları işleri sevdikleri için hayatı kucaklamayı başarabilmiş insanların sağlık sorunlarının çok olmadığını göreceksiniz. Sofralarına bakınız. Sofralarında tıbbi beslenmeye tamamen aykırı bir sofra göreceksiniz. Evet, bu insanların da sağlıklı yaşıyor olduğunu fark edeceksiniz. Elbette o yanlış beslenmenin bir faturasını yaşayacaklardır. Ama düşündüğünüz düzeyde olmayacaktır. Yani o yüksek malignite düzeyine gelmez o.
Çünkü gülümseyen bir insanın, çünkü gülen bir insanın, hayata umutla bakan bir insanın ve küçük şeylerle mutlu olabilmeyi başaran bir insanın motivasyonu o bütün yıkıntılara rağmen sağlıklı bir yaşamı sürdürebilme gerçeği onun için mümkündür. Evet, bu videoda sizlerle paylaşmak istediğim şey sağlıklı tıbbi bir beslenme ile de umduğunuz sonuçları almak istiyorsanız duygusal dünyanızı çek etmeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğeni, beğenmediyseniz de daha iyi olması için tekrar beğeni ve paylaşmayı ihmal etmeyin. Çünkü biz de her insan gibi bir motivasyona ihtiyacımız var gerçek ki bugünkü videomuzun konusu da buydu. Motivasyonla bizler gecemizi, gündüzümüzü, çocuklarımızdan ayırdığımız vakitleri buradaki videolara vakit ayırmak ile geçiriyoruz. Umarım ki kıymeti bilinir. Umarım ki ses daha güçlü, daha güçlü kitlere ulaşır ve bu insanların teşekkürleri ile bizler son derece mutlu ve yaptığımız işin keyfini çıkartırız. Saygılarla var olun, eksik olmayın.
Genç kalmanın formülü sır olmaktan çıkıyor. Tıbbi beslenme uzmanı Doktor Eyyüb Yılmaz'ın ezberleri bozacak, hızlı yaşlandıran 18 hata kitabı çıktı. Genç bir vücut için su tüketiminin püf noktaları, alınması gereken besinler ve faydaları, sağlıklı kalmak adına yapılmış doğru bilinen yanlışlar. Tıbbi beslenme uzmanı Doktor Eyyüb Yılmaz sizler için hazırladı. Hızlı yaşlandıran 18 hata. Tüm kitap evleri ve online satış mağazalarında.